Kışlık çıtır çıtır turşu yapacağım. Şimdi turşuları sirkeli suda yıkayacağım. Salatalıkları iyice yıkayacağım. Şöyle sirkeli suya basayım. Biraz sirkeli suda beklesinler. Çok taşlı topraklı olduğu için iyi yıkamak önemli. Şu aralarını güzelce yıkıyorum. Salatalıkların şu uç kısımlarını temizliyorum. Turşu kurarken malzeme olarak sarımsak, limon tuzu, kaya tuzu, limon ve şeker, sirke kullanacağım. Her bir litrelik kavanoza yarım çay bardağı sirke kullanacağım. Hangi sirke olduğu önemli değil. Her bir kavanozun dibine şöyle bir tane limon dilimi yerleştiriyorum. Üzerine salatalıkları ekliyorum. Şöyle beş diş kadar sarımsak ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde kaya tuzu ekliyorum. Eğer seviyorsanız bir çay kaşığı kadar da pul biber ekleyebilirsiniz. Bu daha çok sert ve kıtır kıtır olmasını sağlar. Ve üzerine yarım çay bardağı sirke ekliyorum. Kaynar suyu da dolduruyorum. Şöyle bir parmak boşluk kalacak kadar ekliyorum suyunu. Ve tekrar bir dilim limon koyup kapatıyorum kapağını. Kavanozlar ve kapakları çok kuru olması çok önemli. Şöyle güzelce sıkıyorum ve ters çeviriyorum. Biraz şöyle sallıyorum ki her şey birbirine karışsın. Şimdi diğer kavanozları da aynı şekilde bir dilim limon, salatalar, dört beş diş sarımsak, bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu yani turşu tuzu, bir çay kaşığı çok dolu olmayacak şekilde limon tuzu, bir çay kaşığı şeker, biraz pul biber, yarım çay bardağı kadar sirke, bir parmak boşluk kalacak kadar kaynar suyu da ekliyorum. Üzerine bir dilim limon ve kapağı sıkıca kapatıyorum.
Kapağı sıkıca kapattıktan sonra şöyle alt üst ediyorum ve ters çeviriyorum. Soğuduktan sonra düz çevireceğim. Kesinlikle ellemiyorum. Hemen kavanozlar soğuduktan sonra düz bir şekilde çevirip serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edin. İsterseniz daha sonra buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz güzel bir turşu tarifi. Deneyeceklere afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Sizler bu turşuyu kurarken pul biber kullanmak zorunda değilsiniz. Ama seviyorsanız mutlaka kullanın derim. Çünkü daha çıtır çıtır ve uzun ömürlü oluyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.